Öncelikle tüm gazeteci arkadaşlarımın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyorum. Değerli gazeteciler ve sizler katıldınız. Beni yalnız bırakmadınız bugün de. Öncelikle katılan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hiçbir gazeteci hapiste olmayacak. Hapisteki tüm gazetecilerin çıktığı, herkesin görüşlerini, fikirlerini rahatlıkla açıkladığı bir geleceği hep birlikte inşa edeceğiz.
Şimdi erken seçim olma ihtimali konuşuluyor. 30 Nisan, 7 Mayıs ve 14 Mayıs tarihleri konuşuluyor. Ama Eskişehir'de sizin dışınızda böyle açıktan adaylığını açıklayan bir isim yok şu an. Buna ilişkin neler söylersiniz? Bir sessizlik var, bir sakin bir süreç ilerliyor. Biraz CHP'de özellikle bir aday adaylığı yoğunluğu yaşanır mı? Çünkü Recep Taşer ön seçim olsaydı 50'ye yakın aday adayı olabilir diye bir ifade kullanmıştı. Buna ilişkin neler söylersiniz?
Şimdi artık seçim bence erken değil. Normalde işte Haziran ayında olması gerekiyordu. Mayıs azıcık öne alınmış bir seçim. 14 Mayıs tarihi çok dillendirildi. Onun öncesinde 7'si olabilir. 23 Nisan tarihi geçiyor. Ben önümüzdeki 10 gün içerisinde seçim takviminin tarihinin belirleneceğini düşünüyorum. Nisan ya da Mayıs artık seçim kapımızda. Bu anlamda çok yakın. Çalışmalıyız. Boşa geçirecek bir tek günümüzün dahi olmadığını düşünüyorum.